Burası çukur yıllar önce buradan kendi doğan kaynak suyunun olduğu bir çukur.
Hı hı.
İşte son yıllardaki kuraklıktan dolayı, yeraltı sularının düşmesinden dolayı buradaki doğal kaynak suyu kayboldu.
Hı hı.
Kuru bir göl haline geldi. Bugün sabah işte tarlaya gelip burada işimiz varken bir arkadaş görmüş çukuru.
Hı hı.
Dün akşam üzeri de bildiğiniz gibi deprem oldu. Daha önce de görülmedi burası.
Hı hı.
Daha sonra abi dedi burayı gördün mü? Geldik baktık herhangi bir hani bir iş makinesi şey falan yok.
İzi yok.
İzi yok. Olsa dedik hani en azından toprak olur, iz olur.
Hı hı.
Sonradan işte depremden kaynaklandığını düşünüyoruz yani. Doğru arkadaşlar göz almış galiba, bakmışlar. Ben sabah kendim taş attım.
Hı hı.
Burada su sesi geliyor.
Hı hı.
Fazla da yaklaşmadım. İçine hani tekrar kayma olur, tekrar göçme olur diye o riskten dolayı.
Hı hı. Bildiğin kuyu gibi açılmış abi.
Aynen. Bayağı da 5-6 metre derinliği var gibi. Eğer taşı attığındaki o aradaki mesafeden tahmin edildiğine göre. Sabah biz işte o yüzden görür görmez muhtarımıza bilgi verdik.
Hı hı.
Dedik gereken yerlere bildirelim muhtarım, durum böyle böyle.
Hı hı.
Göçme devam edebilir, herhangi bir çoluk çocuk düşer gibilerinden.
Hı hı.
O şekilde.
Peki abi dün depremi hissettiniz mi köyde?
Hissettik. Bayağı yani bizim köy yeri olduğu için hani altyapısı dolu olduğu halde lamba böyle gitti gitti geldi. Çekyatta bile hissedebildik yani.
Diyorsunuz yani o.
Aynen ondan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu olsa diğer günler biz sürekli buralardayız. Görürdük illaki. Biri görmese biri görür yani gelip geçen. Kurudu burası daha doğrusu. Kaynak suyu kayboldu. Kuru bir yer haline geldi. Daha önceki günlerde böyle bir şey yok. Dün akşamki depremden sonra olduğunu düşünüyoruz bu çukurun.